Bu yıl oyuna gelmesini istediğim karakter mi? Bak ben söyleyeyim size hangi karakter gelecek. İstediğim karakter dememe gerek yok. Ben size söyleyeyim hangi karakter gelecek. Bir saniye. Bak görüyor musunuz? Yani herkesin beklediği bu. Ama ben size gelecek olanı söyleyeyim mi? Herkes Galactus'u bekliyor ama gelecek olan bu. <laughs> Dayaklus. <laughs> O yüzden kabamdan bir beklentim yok. Kimse bir şey beklemesin. İşte bu ne oluyor biliyor musun? Hayaller, hayatlar. Dayaklus. Galactus'u beklersin ama kabam sana Dayaklus verir. O yüzden hiç kimse yeni bir karakter beklemesin, bir bekleyişe girmesin.